Davut Bey geliyor.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Nasılsın?
İyi, siz?
İyiyim sağ ol.
Başınız sağ olsun. Selçuk Toros'a çok üzüldük.
Teşekkür ederim.
Bugün iyi insanlarla vedalaşma günü. Ne hazin.
Öyle. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Hayırlı olsun ortaklığınız Davut Bey.
Biliyorsunuz Kudret Bey, ben gençlere imkan tanımayı severim.
Bilirim, bilirim. Bizde de gençler var. Aklınızda olsun.
Ya bu ülkede cenazeler her zaman ilgimi çekmiştir. Kimlerle kimleri yan yana getiriyor. Devlet ne yapıyor, ne ediyor? Musalla taşının başına insanları yan yana getiriyor.
Devlet değil Celal Bey. Bunu yapan din. Bu dönem Davut Beylerin işine biraz dini motifler geliyor.
Din her zaman toplumları kanalize etmek için iyi yoldur Turancığım. Bunu sen de iyi bilirsin.
Vallahi ben liberal adamım. Ne fazla devlet baskısı ne din baskısı. Alır başımı Londra'ya giderim.
Senin dinin imanın para Celal Bey. Nasılsa her kesimin parası sende. Korkma, İstanbul'da kal. Kim iktidara gelirse gelsin para sende. Bir tek sana bir şey olmaz.
Seni Polat Alemdar'la tanıştırayım. Yanına gidelim.
Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Maalesef öyle oldu. Yeni görevinizde başarılar dilerim.
Muhakkak bir gün kahve içmeye beklerim.
Umarım kahvelerimizi katil yakalandıktan sonra keyifle içeriz.
Umarım. Herkese dikkat edin. Kontrol altına
İskender Büyük geliyor.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Ben bu adamı daha önce gördüm.
Nerede gördün abi?
Yıllar önce. Aslan Bey'in yanında. Şeker hastası kendine insülin vuruyordu. O zaman da böyle buz gibiydi.
Başımız sağ olsun.
Hepimiz.
Başımız sağ olsun.
Cami avlusundayız. Herkes safını belli ediyor Abdülhey.
Abi bizim yanımızda kim yer alacak?
Böyle tenha biz bize daha iyi Abdülhey.